Normal dentisyondaki anterior rehberlikler nasıl gösteriyor kendisini? Üst palatinal yüzeylerin mezyal marjinal sırt üzerinde iki santral hareket ediyor, kayıyor. Başka bir temas var mı hiçbir yerde? Yok. Net bu. Protrüzif hareketi. Şimdi bu ideal bir splintin de aynı olması lazım. Biz ideal splintte bu prensibi oluşturup o prensibi koruyacak şekilde günün sentriğine uya uya devam etmemiz lazım. Burada da kanin rampası var işte. Bak, kanin rampası bu. Normal biyolojik dişlerde. Splint de aynı amaca hizmet ediyor. Bunu getirip bir kanin kaspını buraya koyup kasp gibi burada kanin rehberliği verebileceğin gibi buraya düz bir yüzey, bir açı verirsin. Üst dişin kasp tepesi üzerinde kayar. Bunun ikisinin arasındaki fark şu. Artikülasyon kağıdıyla hareketi yaptırdığında birinde splint üzerinde çizgi göreceksin. Çünkü kayma hareketi splint üzerinde olacak. Alt çene splint için konuşuyorum. Diğerinde ise zaten biyolojik diş formlarında olduğu gibi üst kanin üzerinde bir rehberlik yakalamış oluyorsun. Bunun kontrolü, takip edilebilirliğini becerebiliyorsak hasta için çok daha kullanıcı dostu bir splint yapmış oluyoruz.